Değerli izleyiciler, bahar geldi hayırlısıyla, fakat hava kurak gidiyor. Allah'tan hayırlısı olsun. Belki bu gidişte, bu yazın koyunlara yem verme durumumuz var arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Çünkü yağmur yağmazsa yağmur yağmazsa arkadaşlar ot olmaz. Ot olmadığı zaman ne yiyecek hayvanlarımız tabii ki. Biraz da zor güdülüyor. Zopayla güdüyoruz koyunu. Koyun oyundur arkadaşlar. Yerini bulursa veremi söktürür. Yerini de bulmazsa insanı verem eder arkadaşlar. Bunun bir sözü vardır. Ya yedi kardeş, beni güdecek olan ya yedi kardeş ya ağrımaz baş demiş. Çünkü neden ağrımaz baş demiş? Yani her şeyi duymayacaksın, görmeyeceksin, çok şeye kanaat edeceksin. Onun için öyle demiş arkadaşlar. Allah'tan hayırlısı olsun. Bak şöyle gösteriyorum, dağlar kupkuru kaldı arkadaşlar. Bak dağlar kupkuru. Allah sonunu hayır getirsin. Böyle bir kuraklık yüz yıl önce yaşanmış. Babamın, ebemin, dedelerimizin bize anlattığına göre bizim yaylamız Anamas Dağları'nda Kızılova diye bir bölgedir. Ee, orada dedemgil mesela dolma kuyu, kar kuyularından su, te, suyunu temin etmiş. Fakat tabi oraya gelen yörükler, Orta Asya'dan gelen ilk yörükler eski yörük arkadaşlar. Ee, tabi ilk geldiklerinde mi kazdılar? Yani daha önceki oturan kim ise onlar mı kazdı? Bundan yüz yüz elli yıl önce kuyunun üzerine, yani kuyunun dibine çadırı kurmuş kadının birisi. Yani o Stili yan bağı vardır bizim. Böğür bağı deriz. Böğür bağını üzerine denk getirmiş. Stili üzerinden atmış böyle. Sana ne kadar su lazım bugün? Bir ırbık. Yani ne kadar su ihtiyacın olur? Bir ırbık. İçme safi, başka bir şey değil. Ee, yani bulaşığı falan ee, sarı suyla yıkamışlar arkadaşlar. Peynirin sarı suyuyla. Günlük bir ırbık su vermiş ihtiyaç olana. Yani bu yaşanmış. Fakat şimdi biz sularımızı çok zebil kullandık. Nasıl zebil kullandık? Hiç kimse bu suyun biteceğine yani görmedi. Neden görmedi? Görmedi bilmiyorum. Neden görmedi? Demek ki tarih çok araştırılmamış. Onun için görmedi. Şöyle görmek lazım. Ben gördüm. Nasıl gördüm? Dağların başında kuyular var. Bu kuyular zamanında neden kazılmış? Demek ki adam oradan içme suyunu temin etmek için kazmış. Bak her taraf sondaj arkadaş. İstediğin kadar sondaj attır, bu da bitecek. Suyu hor kullandığımızdan dolayı suyumuz bitti. Bitti yani. Herkes havuz kazdırıyor, sondaj attırıyor. Allah korusun içme suyumuz bari kesilmese. Yani o da kesilebilir. Bir gün gelir o da kesilir arkadaşlar. Allah beterinden saklasın. Bu aylarda biz eskiden yaylaya göçerdik. Yalnız kaldık. Göçemez olduk. Göçme şansımız kalmadı arkadaşlar. Yalnızlıktan dolayı. Eli değnekli, sırtı kepenekli koyunlarımızı doyuracağız diye uğraşıyoruz. Kimseye zarar vermeden, hiç kimseye yük olmadan, yük alaraktan koyunlarımızın karnını doyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu tavsiye ederim. Koyunun olduğu yere kıtlık gelmez. Hiçbir zaman için. Melakedir koyun. Peygamberimizi ilk e, Peygamberimizin ilk ameliyatı Cebrail Aleyhisselam tarafından Peygamberimizin ilk ameliyatı kuzu güderke ameliyat oluyor arkadaşlar. Nereden biliyorsun dersen Peygamberimizin Hayatı diye bir kitap var. Aldım okudum arkadaşlar. Okudum ve oradan ee, biliyorum. Bak arkadaşlar ceviz, fındık, kirazlar açıyor. Bahar geldi. Bir yağmurumuz olsa çok güzel olacak ama yağmur yok.
Arkadaşlar YouTube kanalıma Torunoğlu ile Yörük Kültürü YouTube kanalıma abone olaraktan bana bana değil bu kültüre destek verebilirsiniz. Biz bu işin sonuncusuyuz. Para versen bu işi ileride yapacak adam yok arkadaş. Neden yok? Bu işi yapan insanlar yaşlanıyor. Bir gün gücümüz yetmeyecek. Biz de yapamayacağız arkadaşlar. Onun için e, desteklerinizi bekliyorum. Yani videolarımı paylaşın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim koyunculuğu yapabilene. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.